Herkese merhaba. Lora'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim cupcake tarifim olacak. Böyle pamuk gibi yumuşacık, muhteşem bir cupcake oluyor gerçekten. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen malzemelere geçiyorum. Cupcake tarifim için malzemelerim şöyle: 2 adet yumurta, 2 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, kabartma tozu ve vanilya kullanacağım. İlk olarak tüm kek tariflerimde yaptığım gibi yumurta ve toz şekeri beyazlaşıp kremamsı kıvam alana kadar çırpıyorum. Şimdi süt ve sıvı yağ ekleyip bir karıştırıyorum. Burada mikseri çalıştırmıyorum çünkü mikseri çalıştırınca etrafa sıçrayabiliyor. Son olarak tüm kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Elemeseniz de olur ama böyle daha güzel oluyor. Kekin daha güzel kabarmasını ve daha pamuk gibi olmasını sağlıyor. Şimdi kek harcımı spatula yardımıyla alttan üste doğru yavaşça karıştırıyorum. Bu aşamada mikser kullanmıyorum. Çünkü mikser kullandığım zaman bazen kekim çok kabarmayabiliyor. Kek harcımın kıvamı bu şekilde oluyor. Artık kaplarımı yarıya kadar doldurabilirim. Cupcake'lerim fırına girmeye hazır. 180 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda pişmeye gönderebilirim. Benim fırınımda yaklaşık 20 dakika civarında pişiyor ama fırından fırına bu değişkenlik gösterebilir tabii. Siz kontrollü olun. Sonra emekler boşa gitmesin. Ve cupcake'lerim hazır. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık bir tarif oluyor. İsterseniz üzerine krema ile de süsleyebilirsiniz. Ben özel günlerde süslüyorum ama şimdi süslemedim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.